Organizasyon kuruluna bana bu fırsatı verdiği için çok teşekkür ederim. Ben bugün rektum kanserlerinde ameliyatsız tedavi mümkün mü? Onu anlatmak istiyorum. Bildiğiniz üzere rektum kanserleri ülkemizde ciddi bir sağlık sorunu olmaya devam ediyor. Tüm kolorektal kanserlerin yaklaşık %70 kadarı kolonda, %30 kadarı rektumda görülüyor. Rektum içindeki dağılıma baktığınızda gene üst, orta ve alt rektum diye ayırdığımızda her birinde %30 kadar rektum kanserinin görülme sıklığı söz konusu. Rektum kanserinin radikal cerrahi tedavisinde bazı sorunlar mevcut. Bunlar morbidite ile ilgili, yan etkilerle ilgili veya mortalite ile sonuçlanabiliyor. Dolayısıyla bazı derslerin alınması gerekiyor. Tarihe şöyle bir geri bakılması gerekiyor. Norman Nigro. Eskiden anal bölgede yerleşen kanserlerde, yassı hücreli kanserlerde radikal cerrahi yapılmasına rağmen çok kötü sonuçlar alınmaktaydı. Ta ki Norman Nigro 3 tane hastasında yassı hücreli kanserde ameliyat yapmadan sadece preoperatif radyokemoterapi vererek ve kemoterapi tedavisini 3 doz vererek tam yanıt sağladığını gösterinceye dek. Bundan sonra günümüze kadar Nigro fenomeni ile anal bölgede yerleşen yassı hücreli kanserlerin ameliyatsız tedavisi mümkün hale geldi. Neden rektumda yerleşen kanserlerde de bunu uygulamayalım? Aslında soru bu. Kanseri tespit ettik, ışın tedavisi, kemoterapi verelim, belki tamamen kanser kaybolabilir düşüncesi hakim oldu. Bildiğiniz gibi Heald rektum kanserinin yapılabilirliğini ve tarihçesini değiştirdi. Eskiden rektum kanserinde lokal nüks ve mortalite çok yüksekti. Ta ki Heald total mezorektal eksizyon sonrası lokal nüksünün çok çok azaldığını, hatta ilk 100 vakada olmadığını yayınlayana kadar. Sene 1982. Herkes Heald'a sen yalan söylüyorsun, bu imkansız dedi. Fakat başka bir ülkeden bir otör Heald'ın bütün datasını inceledi ve 5 yıllık sonuçlarına baktığında mükemmel sonuçları gördü. Dolayısıyla bütün doğrular 3 aşamadan geçer der Sean Power. Önce herkes saçma olduğunu, yalan olduğunu söyler. İkinci olarak şiddetle karşı çıkılır, böyle bir şey olabilir mi? Üçüncü olarak herkes onu savunur halde bulur.
Hangi hastalarda acaba organ koruyucu tedavi yapabiliriz biz? Demin de dediğim gibi bazı hastalarda hastanın küratif tedavisi için kalıcı kolostomi gerekli olabiliyor. Bazılarında çok aşağı seviyede anastomoz yapıldığında fonksiyonları çok kötü olabiliyor ve bütün bunlara rağmen çok uyumlu, kolay takip edilecek hastalarda ve her türlü tedavi imkanı olan gruplarda bunu yapmak gerekir. Organ koruyucu tedavi ASCARS'da 96'da ilk defa sunulduğu zaman Habergama bir cerrah tarafından, ben oradaydım, son derece sansasyon yarattı. Habergama dedi ki 265 tane rektum kanserinde ve çoğu ileri evre klinik olarak T3 olan tümörlerde radyokemoterapi verdik. 8 hafta sonra değerlendirdik. Klinik tam yanıt olanlara ameliyat etmedik, takip ettik ve lokal nüksümüz çok az, tedavi yanıtlarımız çok iyi dediğinde bayağı bir başlangıçta salonda tartışma, kıyamet koptu. Dolayısıyla bu tedavide klinik tam yanıt nedir diye bakmak lazım. Yani hasta geldiğinde önce ışın tedavisi verdik, sonra ilaç tedavisi verdik ve hastanın cevap verdiğini nasıl anlayacağız? Endoskopik olarak daha önce var olan tümör tamamen kayboluyor. Rektal dijital muayene ile elimize hiçbir şey gelmiyor. Çekilen MR'da tümör tamamen kayboluyor ve difüzyon MR'da hiçbir şey görünmüyor ise tam yanıt olduğunu söylemek mümkün. Buna klinik tam yanıt deniyor. Klinik tam yanıt patolojik tam yanıttan farklı bir şey. Acaba bu yanıt sonrası biyopsi aldığımızda bir önemi var mı? Hiçbir önemi yok. Çünkü yapılan çalışmalarda önce mukoza ve submukozadaki kanserin kaybolduğu gösterilmiş. Dolayısıyla derin dokulardaki biyopsinin oralara ulaşmaması nedeniyle derin dokulardaki tümör hücrelerin varlığını değerlendirmek mümkün değil. Yine başka bir çalışmada T0 bile olsa radyokemoterapiden sonra lenf nodu pozitifliğinin %30 kadar olabileceği gösterilmiş. Bu da önemli bir süre. Diğer bir yapılan analizde de görüldüğü üzere mukoza ve submukozada tümör tamamen ışın ve ilaç tedavisiyle kaybolsa bile ameliyattan önce lenf nodu metastazının varlığında hastaların yaşam sürelerinin oldukça azaldığı gösterildi. Ne zaman değerlendirmemiz lazım? Hasta geldi, radyoterapi aldı, kemoterapi aldı. Ne zaman biz klinik tam yanıt var mı diye değerlendirmemiz lazım. İdeal olanı radyoterapi bittikten 10-12 hafta sonra hastanın değerlendirilmesi. Erken dönemdeki değerlendirmeler aldatıcı oluyor. Görüldüğü üzere burada da gösterildiği gibi 10 haftadan 12 haftadan sonra değerlendirme daha iyi.
Acaba hastaya radyokemoterapi verdik, olabildiğince tümör skarı küçüldü, küçüldükten sonra baksak, yapılan çalışmalar göstermiş ki lokal eksizyon yapıldığında lokal eksizyon sonrası hastalarda yaranın iyileşmemesi, orada pelvik sepsis olması ve hastaların gereksiz yere abdominoperineal rezeksiyona yani kalıcı stomaya gittiği gösterilmiş. Dolayısıyla eğer klinik tam yanıt gözleniyorsa radyoterapi, kemoterapi sonrası o skarın lokal olarak çıkartılmasının ek bir faydası olmuyor ve dolayısıyla da diğer bir önemli nokta da lokal eksizyon yapıldığında cerrahi planlar bozulabildiği için hastalarda radikal rezeksiyonlar yani kalıcı torbaya gitmesi gerekebiliyor. Hatta pelvik egzantrasyonlara gitmesi gerekebiliyor. Dolayısıyla daha önce sfinkter koruyucu bir ameliyat yapılacak bir hastada lokal eksizyon yapılırsa abdominoperineal rezeksiyon şansı artıyor. Kimler acaba aday? Lokal ileri evre distal rektumda yerleşen, son 6-8 santimde yerleşen tüm rektum kanserleri ve bazen de çok erken evre tümörlerde organ koruyucu tedavi yapılabilir. Genellikle kalıcı kolostomisi olan hastaları aday gösterebiliyoruz. Fakat bunu yaptığımızda bir sürü sıkıntı var. Literatüre baktığımızda hastaya ait sıkıntılar var, demografik komorbiditeler var, histopatolojik değerlendirme var, klinik ve klinik tümör evresinin değerlendirilmesi var. Yine literatüre bakıldığında bir sürü parametre var, biyolojik markerlar var. Protein ekspresyonları, gen metilasyonları, sitogenetik, serum peptitleri, gen sekansları, bütün bunlar hangi tümörün daha iyi cevap vereceğini belirlemede etken. Şu an biliyoruz ki biz kötü yanıt kimlerde var? Eğer ileri evre T veya N2 lenf nodu varsa tutulumu, tümörün çapı büyükse, müsinöz histoloji varsa ve karsinoembriyojenik antijen seviyesi başlangıçta yüksekse bu hastalar preoperatif radyokemoterapiye rağmen tam yanıt açısından kötü hastalar. Henüz çalışmalar diğer moleküler parametreler için devam etmekte. Hangisinin daha iyi yanıt vereceğini. Bildiğimiz şey şu ki ileri T evrede ise çok sayıda lenf nodu ve lateral lenf nodu pozitifliği varsa, tümörün çapı büyükse, müsinözse ve yüksek karsinoembriyonik antijen seviyesi varsa bunlar kötü cevap veriyor.
Onkolojik sonuçları nasıl dediğimizde önemli olan bu. Radyoterapi, kemoterapi yapıyoruz, ameliyat yapmayacağız. Acaba bunların onkolojik sonuçları nasıl? Yani kaçında tümör tekrar büyüyor, kaçında uzak metastaz yapılıyor. Eğer bunlar olursa kaçına kurtarma cerrahisi yapılıyor, kaçında da uzun dönem sağ kalım söz konusu. Bunlara bakmak lazım. Örneğin bu distal rektum kanseri olan bir hasta, gördüğünüz gibi ülsere vejetan, hemen anal kanalın çıkımında bir tümörü var. Oldukça yakın, genç bir hasta. Eğer biz bunu ameliyat yapacaksak kalıcı kolostomi ile yaşayacak. Ama radyokemoterapi verecek olursak bu hastaya, bunlarda görüldüğü üzere herhangi bir tedavi sonrası hiçbir hastalık kalmadığı, muayenede hiçbir sıkıntı olmadığı görülüyor. Dolayısıyla bu tip hastalarda biz bunu takip edebiliriz. Fakat belli bir süre ki bu hastada 3. yıl takip etmişiz. Örneğin 2018'de tamamen iyi cevap verdiği halde 2021'de görüldüğü üzere aşağı tarafta burada mukoza altında bir tekrar uyanış, elle de elimize gelen bir kitle fark ediyoruz. Bu hastada yapılan değerlendirmede görüldüğü gibi tam yanıt alındığında daha sonra hastalığın büyümesi, MR'la tam yanıtken tekrar hastalığın çıkması, difüzyon tamamen normalken kısıtlanmanın başlaması hastalığın tekrar tümör gelişiminin sinyalleri olarak karşımıza çıkıyor. Bakıldığında 880 tane radyokemoterapi almış, klinik tam yanıt olmuş, ameliyat olmamış hastalarda tekrar tümörün büyüme hızının yaklaşık %25 olduğu gösterilmiş. Gene yapılan çalışmalarda tümörün boyutu ne kadar küçükse tekrar büyüme oranının da o kadar az olduğu gösterilmiş. T2 ise klinik olarak %3 ama ileri evrede ise %30 büyüme olduğu gösterilmiş ve dolayısıyla da lokal nüks olarak sağ kalım süresi de tümörün boyutuyla ilişkili olduğu Habergama'nın bu çalışmasında gösterilmiş. Yapılan gene uzun dönem çalışmalarda klinik tam yanıt olan hastalarda tekrar büyümenin gene %30'larda, fakat bu büyüyen hastaların %93'üne kurtarma cerrahisi yapılabilmiş. Yani lokal büyüme olsa bile hastalarda kurtarma cerrahisi olabiliyor ve bunların 5 yıllık sağ kalımları yaklaşık %91, hastalıksız sağ kalımları da %70'e yakın olduğu gösterilmiş. Literatüre bakıldığında oldukça büyük bir çalışma var. 3000 hastayı içeriyor. 700'e yakınında klinik tam yanıtı var. Yani 100 tane rektum kanseri hastası geldiğinde radyokemoterapi alıp Sonra ne kadarı tam yanıt oluyor diye baktığımızda literatürde %20 ile 30'u, %25'i tam yanıt oluyor. Bu tam yanıt olan hastalarda bakıldığında yaklaşık gene %20-25'inde tekrar büyüme oluyor. Ama bu tekrar büyümenin yaklaşık %90 kadarı lokal, hastalığın ilk yerleştiği yerde oluyor. Yaklaşık %3 ila 5 kadarı uzak organlarda olabiliyor. Daha da önemlisi başka bir çalışmada tam yanıt alan ameliyat edilmemiş hastalarla ameliyat edilmiş hastalar karşılaştırıldığında metastaz riski 3 yıllık aynı bulunmuş. Oldukça önemli bir data. Dolayısıyla ameliyat etmeden tam takip edilenlerle ameliyat edilip tam yanıt alan, patolojik tam yanıt alan hastaları takibinde de gene 3 yıllık metastaz risklerinin benzer olduğu gösterilmiş. Görüldüğü üzere başka çalışmalar da bunu destekliyor. Ameliyat edilen edilmeyen hastaların süreleri, yaşam süreleri benzer. Stomasız yaşam süresi tabii ki ameliyat edilmeden radyokemoterapi verilen grupta daha başarılı. Ama unutmayın, her hasta bunun için uygun değil. Gene yaşam kaliteleri aynı şekilde ameliyat edilmeden takip edilebilen hastalar ve gene fonksiyonel sonuçlarda da öyle. Erken evre rektum kanserlerinde sonuç nasıl? Bununla ilgili yapılan çalışmalarda eğer hastalık görüldüğü gibi sadece mukoza ve duvarla sınırlıysa, bağırsağın dışına çıkmadı, lenflere geçmediyse çok yüksek oranda klinik tam yanıt verebiliyor. %80'lere ulaşıyor ve 5 yıllık cerrahisiz yaşamda yine %80'lerde olabiliyor. Gene İtalya'dan bir çalışma var. T2 tümörlerde ışın tedavisiyle ameliyatı karşılaştırılmış, sonuçlarının gene yanıt verilen hastalarda erken evre tümörlerde aynı sonuçta olduğu gösteriliyor. İzleme süresi açısından baktığında radyokemoterapi verilen hastalarda hastanın herhangi bir onkolojik sorunu olmadığının tespiti için en az 10 yıl izlenmesi gerekiyor. Yapılan çalışmalar 5 yıldan sonra takiplerde bile yaklaşık %30'a yakın nüksün olabileceğini söylüyor. Dolayısıyla hastaları en az 10 yıl takip etmemiz gerekiyor. Yeni olarak literatürde kısa dönem radyoterapiden sonra tam yanıt, yani buna bakılmış, gene benzer şekilde bunun da olabildiği gösterilmiş. Kısa dönem radyokemoterapiye Uzun dönem kemoterapi eklendiğinde gene benzer şekilde üstün düzey sonuçlar alınabiliyor. Hasta geldi, rektum kanseri, lokal ileri evre, radyoterapi verildi, kemoterapi verildi. İşte yaklaşık 12 haftadan sonra değerlendirildi, klinik tam yanıt kabul edildi. Üst düzey bir merkezde yaşıyorsa, hasta motive ise, kontrolleri aksatmayacaksa, her 3 ayda bir gelecekse ilk 2 yıl, 2 yıldan sonra 6 ayda bir, 4 yıldan sonra yılda bir kere düzenli olarak rektal muayene, tümör markerı, endoskopi, MR ve torakabdominopelvik CT'lerini düzenli aralıklarla yaptıracaksa bu gibi hastalarda onam alınarak, bunun deneysel bir tedavi olduğu söylenilerek bunu mutlaka hastalara belirtmek gerekir. Ne gibi sorunlar var? Literatür bu konularda yanlı, randomize çalışma maalesef yok. Tümörlerde heterojenite var. Demin anlattığım gibi moleküler parametrelerde hangisinin cevap vereceğini bilmiyoruz. Kötü yanıtı olanları tahmin edebiliyoruz. Dediğim gibi eğer tümör T evre invazyon derecesi fazlaysa, büyük çaplı bir tümörse, çok sayıda lenf bezi veya lateral lenf nod tutulumu var ise, müsinöz kanserse bunlarda kötü sonuçlar alındığı biliniyor ama moleküler parametreler bilinmiyor. Gene tümörün çapı, yayılımı bilinmesi açısından çalışmaya alınan gruplar dağınık. Radyokemoterapi sonrası kimi 10 hafta beklemiş, kimi 16 hafta beklemiş, değişkenlikler var. Bir de bireylerin bağışıklık sistemi arasında fark var. Yine bazı gruplar sadece dışarıdan eksternal radyoterapi vermiş, bazıları eksternal radyoterapiye brakiterapi vermiş. Dolayısıyla literatürü de değerlendirirken bazı sorunlar olduğunun bilinmesi gerekiyor. Organ koruyucu tedavi evet mümkün olabilir. Evet, rektum kanserinin radikal cerrahisinin morbidite ve mortalitesini azaltabilir. Radyoterapi bittikten sonra uzun dönem bekleme ile klinik tam yanıt oranı artıyor. Onun için hiçbir şekilde 10-12 haftadan önce bir şey yapmamak lazım. Mutlaka ve mutlaka biyolojik parmak, rektal dijital muayene, endoskopi, MR'la klinik tam yanıt olduğunu göstermek lazım. Ve bilinmesi gerekiyor ki tümör tekrar büyüyecekse ilk 2 yılda bu büyüme oranı çok fazla, 3. yıldan sonra azalıyor. Dolayısıyla ilk 2 yıl her 3 ayda bir, daha sonra 6 aya geçilebiliyor. Ve eğer büyürse tümör, koruyucu tedavinin mümkün olabileceğini ve koruyucu tedavi yapılırsa da sağ kalım üzerine olumsuz etkisi olmadığını bilinmesi gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi bir distalde yerleşen 29 yaşındaki bir kadın hastada gördüğünüz gibi ne yapalım, abdominoperineal rezeksiyon mu? Yoksa biz radyokemoterapi vermişiz, hasta hala ameliyatsız tedavi mümkün olabiliyor.
Kimler yapmalı veya kimlere yapılmalı? Altın standart olmadığı anlatılmalı. Deneysel olduğu henüz anlatılmalı. Aşırı modifiye ise, hasta çok istiyorsa, artı tam yanıta 100 hastadan 25'i tam yanıtı olabiliyor klinik demiştim. Uyuyorsa, onam veriyorsa takip için bir araştırma dahilinde ve bir ekibiniz varsa, bu tek başınıza yapılacak bir iş değil. İyi bir radyasyon onkoloğu, iyi bir medikal onkolog, iyi bir cerrahi takibe girmesi gerekiyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Türk Kolon Rektum Cerrahisi Derneği olarak ve Yönetim Kurulu olarak bizi de bu kongrede ağırladığınız için teşekkür ediyorum. Bunlarla ilgili daha geniş bilgiyi bütün sağlık çalışanlarını ücretsiz olarak sanal akademimizde bulabilirsiniz. Türk Kolon Rektum Cerrahi Derneği'nin sanal akademisi herkese açıktır. Saygılar sunuyorum.